Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle World Soccer Champs oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir oyun.
Yok ya.
Bildiğime, yani bildiğime göre değil, çok güzel bir oyun, deneyimledim de. Yani videoya geçelim ama tek bir şartım var. Abone ol, like at. Abone ol ve abone olmadan ve like atmadan geçersen asla videoya geçmeyeceğiz. Hemen hemen geçelim. Evet, eğitim diyor, nasıl oynanır ya, zaten biz bunu biliyoruz ya. Bize mi öğreteceğim baba? Attı Haaland'la. Kel kafa diyeceğim de. İki kere dokunarak Haaland attı. yedi numara bu. Savinho galiba lan. Stefan Van der Meer. Bu kim oğlum? Aa, tekte yapamıyorum. Ya yerler böyle iş oğlum ya.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Bruno Calado kim oğlum? Gol. Bu kadar. Hiç kırık tuttu oğlum ya. Gel biraz antrenman yapalım. Sandro Alkan'a. Alensar. Kardeşler, antrenman yapalım diye. Çünkü biraz daha al alışalım. Alışalım diye oyuna. Salak kaleci kimse artık. Ah. Vicente Moreno. Bu kim lan? Uy.
Ne diyor bu?
Çok güzel attı bu. Hadi lan geç oğlum. <clears throat> Öksürük de tutmasın artık, ne bileyim yani. Oğlum sen de artık mal gibi atma lan nerede öyle. Yok. Gol atma, atmasını biliyor. Salak. Şöyle bir atayım. Ya yerler böyle iş oğlum ya. Aga, aga bu ne ya? Ya bu ben bu oyun ben salak mıyım oğlum ya? Yok, yine atamıyoruz.
Salak yemin ederim.
Vay lan, kurtardı. Adamın da hasılmış ha. Vay.
Bizim bu direkt imtihan imtihanımız ne? At. Bu lan. Götüne girsin. Hoppa. Son bir kez kardeşim. Bundan atamazsam artık ne bileyim yani. Baş. Gol. Bu kadar. Çıktı penaltılara gelelim bir dakika. Chelsea River Plate. Biz kesin River Plate'iz. Biliyordum oğlum. Tuttu. Chelsea'nin kalecisi bir kere de Moreno'yum. Yendiler ki oğlum. Biz bir kere kaçırdık bir kere. Sapla.
Haydır düşman oğlum. Bunu sapla sonra gel bana sapla. Sapla!
Kurtardık sapla.
Sapla!
Sap. Ama nasıl doksana girdi ha? Oğlum bu kaleci salak mı? Bende de çıkırık tutmuş. Her dak her dakika tablet sallanıyor. Hadi lan şunu da atak. Gol! Bu kadar lan. Huhu! River Plate ile Chelsea'yi yedik. Neyse geri bir Pro'da tapakla. Tamam başla. Benim için sıkıntı yok. Lan Legends falan varmış. O bin dokuz yüz doksan sekiz zamanı. Benim bin dokuz oynarım ben bu ara bunu. bin dokuz yüz doksan sekiz oynarım. <clears throat> Neyse hemen geç geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, data paketi yüklendi. Ve şu kariyerin hazırlanıyor çok kadar. Lütfen bekle, bekliyoruz kardeşim. Bu bu karşıma. Ya tam video hiç aşkına tutmuyor. Tam video çıkacak, video çekeceğim zaman. Hay böyle işin ta. Dünya klasmanı profesyonel, yarı profesyonel, yarı profesyonel ve acemi var. C P U yeteneği full, sakatlıklar ve kartlar oy orta, genel mücadele full, C P U yeteneği full'den biraz az, genel mücadelede sakatlıklar ve kartlar da dünya klasmanından bir iki tık düşük. En son realistlik o ne lan? En hızlı keskin rakiplerle ve kalecilerle yüzleş. Sakatlıklar ve kart kartlar gerçek hayatı yansıtıyor. Otantik ve zorlu bir deneyim arayan uzmanlar için. Otantik ne oğlum? Becerilerini test et, daha akıllı, daha hızlı rakipler ve kalecilerle yarış. Gerçek yaşamdan biraz daha sıkıntı.
Sıklıkta sakatlıklar ve kartlar yaşı tecrübeli oyunculara önerilir. Yarı, yarı bacımım var. Neyse ben yarı profesyonel seçerim. Sonra profesyonel ve daha sonra dünya kupasına yükseleceğim. Bu kadar. Türkiye. Türkiye. Kulüp oluştur. Kulüp mi? Tamam buldum. Y T. Bak tablet bile ezberlemiş ha. Bunu ezberleyebilecek mi bakalım. T Baran Azboy Fon Baran Azboy Fon Arena. Bunu da ezberlemiş. Aferin lan sana tablet. Bu ne? Atletico Madrid mi lan bu? Yok. Ya da neyse bu kalsın, böyle kalsın. Armayı da siktir et. <coughs> Mardin Fostal kardeşim. Mardinliyim. Yeni bir yolculuk başlıyor. Baran Azboy Mardin Fostal'a geliyor. Herkes Türkiye'ye hoş geldin. Yeni menajer diyor. Mardinler. Başlatıyor. Tamam kardeşim bekleriz. Ben burada bir sürü şey yapacağım. Has. Çıkırık tuttu. Yönetim ve taraftarı kulübü hoş geldin diyor. Sağ olun kardeşler. Küme düşme hattından uzak dur. Belki şampiyon bile olurum. Bir başlayalım devam. Çatalca Spor'la oynayacağız. Bir oynayalım Çatalca Spor'a karşı. Tamam başlayalım. Daha önce bu oyunu oynadım bu arada. Ondan dolayı biliyorum bunları. Oğlum penaltı. Gol. Bülent Engin. İlk penaltımı kaydet. Ben böyle bir şey... Neyse boş ver boş ver. Sürpriz olsun, meraklanın. <laughs> Hadi lan. Oğlum Mesut Eker.
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Herkesi çalma niyeti bunlar. Ya bu hıçkırın da var ya ta. Hasbinallah.
Kısa bir süre videoyu bitirebilirim çünkü hıçkırık tuttu. <clears throat> Biraz da öksürük tuttu. <clears throat> Boğazıma kir bulaşmış gibi oluyor oğlum ya. Şimdi şöyle bir bir şut çekelim. Öyle bir şut çekelim ki. Bülent Engin. Bu Bülent Engin kim oğlum? Fıstık gibi. İlk başta yaptığım bütün attığım bütün golleri kaydedeceğim. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Kaçırdın mı? Ağlama lan. Ağlama lan. Çatalca Spor. Atma. Atamazsınız oğlum. Çatalca Spor ne oğlum? Öyle bir ad bile duymadım ben. <laughs> Duymadım ben. Bekleyeyim mi kardeşler? Umarım Azar, Keskin, Cengiz, Gökhan Demirtaş. Vay, en yüksek oyuncumuz altmışlık. altmış birlik. Abdurrahman Akın. He he. Abdülcabbar da yapın. Tam olsun. Abdurrahman Aziz Cabbar.
Ebenin amı.
Lan Cabbar. Bekle lan. Güzel isimler bu arada. Abdülkadir Gaylani ve Elime Cettin. Gökhan Demirtaş oğlum. İşte bu kadar lan. Bahsettiğim adam gol attı. dört bir. Bu kadar. Bu kadar oğlum. Hazırlık maçıymış bu. Messi yıldız oyuncusu Erling Haaland'ı iki hafta bu. Yeah! Haaland! Erling Haaland!
Erling Braut Haaland.
Ya da no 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 no. elli dörtlük Yiğit'le ateş var, ateş var. Ateist misin oğlum ya? Çık. Hoş. dört. Sen S F oynuyorsun, sen de S F oynuyorsun. Tamam, dört dört iki olsun bari.
Haaland, Haaland'ı şuraya alırız. <clears throat> Sol kanat. Merak etme, senin yerine şunu alırız oğlum. Turhan. <coughs> elli dokuz adamı yedeğe attık oğlum ya. Tamam. E, elli altısın, altmışsın, tamam. Tamam oğlum. Sıkıntı yok. Selfos. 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 Şunları yenelim kardeşler. Bu arada arkadaşlar iki üç maç daha atarım, muhtemelen çıkarım. Çünkü az önce söyledim mi lan ben bunu? Fener forması mı lan bu? Hayır. Gökhan Demirtaş gol atıyor. Kaleci kurtarmış, direkten dönmüş, sonra adam atmış. Vay şansını. <clears throat> Atsana hadi. He? Junior musun oğlum sen? Bu ne oğlum, pas atamıyorum pas. Önünde adam durmuş heykel gibi. Oğlum üç tane de sarışın bizim bölümde. Aha aha. Lan bu. Lan bu adamlar bu Selfos takımı sarışın mı? Aha. Ya bunların hepsi sarışındır ha. Ma maç sarışınlar. Maça artık sarışınlar maçı atacağım. Ah sarılar, vah sarışınlar. Yat esmer.
Esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
Bu ne oğlum ya? Selfos diye bir takım var artık. Selfos değil. Sarışınlar takımı bu. Sür topu. Sür topu kardeşim. Sür. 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 Niye bu kadar sürdüm biliyor musunuz? Çünkü sür. Şaka şaka. Az bir oldu. yirmi yedi numaralı Haaland golünü atıyor. Erling Haaland. Oradan atan Haaland'a gelmemiş.
Ne oluyor oğlum? Geriye daha da geriye gitmemiz lazımmış oradan. <coughs> dört sıfır olabilirmiş. Hadi lan. Ne oluyor oğlum? Kamera kapandı bir anda. Aga. Şu an beş sıfırmış normalde. Adamlar bir anda beş tane gol atıyormuş. Ne göt olurum ha. on yedi. At şu on yedilik göte. Oğlum. Maçın hakkı altı sıfır. Bu maçta soruşturma başlasın. Bu maçta şike. Vamos. Herkes pazara yolladı, sonra bir tane gol attı gerizekalı. Bir gol daha atarlarsa vay yani bize. İki dakikada iki gol attılar oğlum, bunlar nedir? Galatasaray penaltılarla beş üç yenmiş, Fener dört sıfır. Uy. Fener mi Galatasaray mı? Galatasaray da yer lan. iki sıfır Fenerlere gitsin. Yeah. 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 P S G yener oğlum. Net yener. P S G toplumu yenemiyorsa yani ne bileyim. Şanlıurfa Spor, Y T Baran Azboy. Evet. Muş Spor. Şöyle at şuraya. Uf. Gol girmedi ama. <coughs> Elhamdülillah. Attık şuna. At lan. Bu kadar. Abdülkerim Bozkurt. Bunlar niye hepsinin adı salakça bir şey? Var artık kaymayacaksın ha bu oyunda. Kayarsan bile seni pazara gönderiyorlar. Her dakika. Şöyle atacaksın oğlum.
Benim oradan attığım hiç şutum gol girmiyor ki oğlum. Şanlıurfa Spor'a karşı oynuyoruz. Buradan Şanlıurfa'ya selamlar olsun. Sinan Kurumuş gol atıyor. Aslında bu, bu oyun rahat ha. Öyle iki saat konsol falan yok. Sadece çizgi çiziyorum. Bu arada oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlarda belirtin kardeşler. Kardeşlerim. Canım kardeşlerim. Oğlum pas atarak gol atıyorum lan. <coughs> Yani pas atacak şekilde şut çekerek gol atıyorum. Yani onu o pasla anca o şutla anca pas atılır. Yani öyle düşünün. Neyse anlatamadım size, boş verin. Şuradan bir, bir şuradan bir şöyle atalım. İlhan Demircan. Lamine Yamal mısın? İlhan Demircan mı? Ben değil ki oğlum ya. Kuşkaşı buna vermediler. World Soccer Champs yani böyle kariyerli oyun çıkarsaydı da güzel olurdu ha. Kendi kariyerimizi yapabildiğimiz bir oyun. Örneğin böyle oyuncu gelirse sadece kendimiz kayabiliyor. Bunları yönetmiyor. Sadece kendimizi yönetebiliyor. Olabilseydik de yani. Öyle işlemiyor işte bu, böyle, bu işler. Arkası dönük adam gol atıyor ha. Adam arkası dönük gol atıyor. beş iki. Lan beş bir olsaydı keşke. Lan kaysana oğlum. Ben de diyorum ki niye bunu almıyor gerizekalı. Meğersem ben gerizekalıymışım. Y T Baran Azboy Şanlıurfa Spor'u beş üç yeniyor. Şanlıurfa Spor alıyor. Adelan, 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 Edelen. Bir de R'yi bas. <coughs> Bir de R'yi bastırarak söyleyeceksiniz ha. üç puanız. İspanya bir sıfır yeniyor Finlandiya'da. Oğlum ya. Kredisi bitti adamın. <laughs> Şuna bir dönelim. Demir taşak. Geç şuraya. Sen burada mı oynuyorsun? Sen.
Bir tane göt vardı sağ kanat oynayan. elli sekizlik. Sıktıktan akım var burada. Sen kimsin? Siktir lan. Şu O O S ikilisine bir tane takviye yapalım bir. İki tane. O O S dost bekleyin lan. Neyse. Siktir et. Kocaman getir şuraya. Kocamansın ya. Anlayan, anlayan anladı. Kanat sol kanat. Bizim forvetler tek iyi oğlum ya. Bu ne? Tamam güzelmiş. Bir, bir kere de bir maç atlayalım. Soma Spor atla. Bakalım ne olacak. bir bir. Hadi yeneriz oğlum. Yendik de. <laughs> iki bir. Birinci yüz. Sakatlandı mı lan Yusuf? Diyor. Kaleci nasıl sakatlandı? Niye sakatlandı bir de? Ne alaka oğlum, dört üç üç. İnegöl Spor. Şu maçı da atlayacağım lan. Atlayamıyormuşum. Formaları değiştirebiliyormuşuz. Neyse geri geri gidemiyor muyuz oğlum? Örneğin ben maç oynamak istemiyorum. Geri gidemiyor muyum? Yani beş beş maç yaptık yani. Hani istediğiniz bir şey varsa yaparım. İsterseniz ismimi değiştireyim. Y T Baran Azboy yerine başka bir şey yapayım. Ya da oynamamı istediğiniz bir oyun varsa oynayayım. Veya forma renklerini değiştireyim. Veya şunların forma numara numaralarını değiştireyim. Şu oyuncuyu al diyorsanız alayım. Şu oyuncuyu sat diyorsanız satayım. Bu ne lan? He, neyse. O da bekleyin lan. Veya veya şu antrenman ya da yetenek avcıları yerine yükselt diyorsanız veya şu adamı sat sana satayım. Ve bu arada bu ıı, izlediyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Selamet.